Dedi ki AK Parti, MHP ve DEM Parti olarak birlikte yol yürüyeceğiz dedi.
Milliyetçi Hareket Partisi, DEM bu yola beraber yürümeye kararı verdi.
AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve DEM arasında bir ittifak olduğu sözünü çok ciddiye almıyoruz.
Şu dönem vatan haini olarak anılan veya vatan kahramanı olarak anılanlar da yarın bir gün tarihte nasıl anılacak? Onlar da soru işareti. Kat yüksekliği ile alakalı şöyle, biz her zaman bilimden yanayız. Teknik personel neyi nasıl uygun gördüyse biz o kanaatte olacağız. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, kıymetli misafirler, emekli basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Geçen ay 5 Temmuz günü Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar hukuksuz bir şekilde gözaltına alındı. Dosyası bomboş, zaten sosyal medyada siz de gördünüz, herkes dosyaya da az buçuk vakıf. Bomboş bir dosya, bir tane şahsın ifadesi ile gözaltına alınan bir belediye başkanımız var. İnşallah en kısa sürede kendisini aramızda görmek istiyoruz. Yakın zamanda da görüşeceğimizi, bir arada buluşacağımızı ümit ediyoruz. Geçen ay Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki AK Parti, MHP ve DEM Parti olarak birlikte yol yürüyeceğiz dedi.
AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, DEM, biz en azından üçlü olarak bu yola beraber yürümeye kararı verdik.
Burada Cumhur İttifakı'na yeni katılan DEM Parti'ye de birlikte yürüyecekleri bir yolda başarılar diliyoruz. Ve akabinde de Kozan'da HÜDA PAR temsilciliğinin de açılması tabii enteresan bir durum. Biliyorsunuz HÜDA PAR belki bilmeyenler vardır. Ben az buçuk Hüdapar'ı anlatayım. HÜDA PAR Hizbullah terör örgütünün devamı niteliğinde bir partidir. 2012 yılında bu HÜDA PAR, HÜDA PAR ismini almıştır. Daha önce dernekte, onun akabinde de Hizbullah terör örgütüydü. Yargıtay tarafından onaylı 17 tane sağ terör örgütünden biridir Hizbullah. HÜDA PAR da biliyorsunuz Cumhur İttifakı'nın içerisinde ve yıllarca Doğu'da PKK ile birlikte Hizbullah birbirlerine silah sıktılar. Hangi kuvvet de bunları bir arada buluşturdu? Orası da tabii bir soru işareti.
Ali Bey, sanki ya bu şeyde Cumhurbaşkanımızın ifadesi terörsüz Türkiye ile ilgili destek veriyor modundaydı. Açıklama ona ilişkindi. Yol yürüyeceğiz, bir ittifak yok şeklinde hem DEM Parti'nin hem de AK Parti'nin bir itiraz oldu. Ben biliyorum çünkü bu söylemler sosyal medyada gündeme geldi. Aynı organizasyona bugün bir komisyon kuruldu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Sadece grubu olanlar değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de içinde olduğu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen tüm partilerin dahil olduğu bir komisyon kuruldu.
İYİ Parti hariç.
Söylemi eşit temsiliyet nitelikli çoğunluk ilkesiyle <clears throat> komisyonun daha şeffaf ve basına açık olması sebebi ile katılım sağladılar. Ama ittifak yönünde AK Parti'nin yanında olduğu bir durum, daha doğrusu Cumhur İttifakı'nın yanında olduğu bir durum Yok.
Abdullah Bey böyle bir ittifakınız var mı?
Şimdi biz Cumhurbaşkanımızın dediğini söylüyoruz. <laughs> Bilmiyorum, siz aksini iddia ediyorsanız o ayrı. Ben Cumhurbaşkanımız böyle söyledi. 2 hafta önce Diyarbakır cezaevinden de zaten 2-3 tane PKK'lı terörist kimler tarafından çıkarıldı, nasıl oldu? Onun dışında Azim Işıklar, Yakup Akkanlar hepsi serbest bırakıldı. Bunlar işin neresinde? Tabi bunları da bilmiyoruz. Direkt Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararla hepsi tahliye oluyor. Tüm hükümlüler, 353 yıl yiyenler, 4 kez ağırlaştırılmış müebbet yiyenler hepsi anında serbest kaldılar. Burada şehit gazilerimiz ve destekleyenleri biz olarak günü geldiğinde de bunların hesabını soracağız. Günü geldiğinde de şu dönem vatan haini olarak anılan veya vatan kahramanı olarak anılanlar da yarın bir gün tarihte nasıl anılacak? Onlar da soru işareti. Kozan'a geçecek olursak Sayın Başkan, Kozan'da 1/5000 ölçek artık zorunlu hale geldiğini biz görüyoruz. Çevrede de gittiğimiz kalabalık ortamlarda da halkın talebi bu yönde. Özellikle geçen sene de gündem olmuştu bu Kozan'ın girişi konusu. Gezerken STK temsilcilerimiz, o bölgedeki esnaf arkadaşlarımız bana da soruyorlar. Bu neden olmadı bu Kozan'ın girişi konusu? Tartışmak için söylemiyorum Sayın Başkan. 1/5000 ölçeğe başlatırsak, çünkü imar müdürümüzle de geçen görüşmüştük. Orada da bekleyen sıkıntılı konular var. Ya lokal bir şekilde, ya etap şeklinde ya da Kozan'ın genel olan 3400 hektar şeklinde bu 1/5000'i bizim başlatmamız gerekiyor. Ya 1/1000'i Kozan'dan başlatalım, Büyükşehir'e oradan gidelim ya da Büyükşehir'den başlatalım, Kozan'a inelim. Yani birinden birini yapmamızın ben artık zorunlu olduğunu görüyorum. Çünkü halkımız bunu bu şekilde istiyor.
Pekala Furkan Bey ne durumda? Ali Bey'in söylediği konuyla ilgili bir çalışmamız ne durumda?
Revizyon muhtelif yerlerde bir çalışma düşünüyoruz zaten başkanım. Noktasal tespitlerimizi yapıyoruz. Sekreteriyası devam ediyor. Gündemimize gelecek.
Şöyle biz belediyede şunu söylemeye çalışıyoruz Furkan Bey, bununla ilgili bir en azından kronik olan yerlerde, kronik problemli olan yerlerle ilgili bir çalışma başlattık. Bunun içerisinde Kozan'ın giriş güzergahı da var. Şehrin birkaç lokasyonunda adamın evinin arsasının yerini almışız, yol yapmışız, park yapmışız, ücret ödememişiz. Geçmiş günlerde şu icraya konu olduğumuz bir mesele vardı ya, onunla benzer durumda olan problemleri hep birlikte çözebileceğimiz ama genele şamil olmayacak bir plan çalışması arkadaşlar başlattılar.
Evet Sayın Başkan, Kozan imar...
Bu söylediğiniz konu 5 kat ve üzeriyle ilgili değil, değil mi?
Yok yok, ben genel 1/5000 revizyondan bahsediyorum.
Sorduğunuz soru.
Bizim de otogar taşıma düşüncemiz var, mezarlık yeri tahsis işlemlerimiz var, hastane kavşağının düzenlenme işi var. Varsaklar, Çanaklı Mahallesi'ndeki evlerin ruhsatları yok. Ağlıboğaz keza aynı şekilde, Şevkiye'de, Varsaklar'da problemler var. Kozan'ın girişi konusu var. Yani her gün Birileri muhakkak ya yolda denk geldiğimizde bunlardan bahsediyorlar ya da telefonla ulaşıyorlar. Bir şekilde söylüyorlar. Bağlar'da sıkıntı var. Mahmutlu Tavşantepe arasında bir zemin sıvılaşması var. Oralarda artık ya yoğunluk düşürülmeli ya kat düşürülmeli veya ekstra artık zemin etüdüne göre bir şeyler planlanmalı. Yani bu konuda mutabık olarak Kozan ve Büyükşehir Belediyesi birlikte hareket edersek Sayın Başkan, bu Kozan'ın sorununu çözmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Kat yüksekliği ile ilgili sosyal medyada bir şey var. Onunla ilgili kanaatiniz ne? Ne yapmalıyız?
Kat yüksekliği ile alakalı şöyle, biz her zaman bilimden yanayız. Teknik personel neyi nasıl uygun gördüyse biz o kanaatte olacağız. İmar Komisyonumuz bu konuyla alakalı zaten raporunu hazırladı. O rapor doğrultusunda biz teknik kişilerin önerileri doğrultusunda kararımızı vereceğiz. Ayrıca Sayın Başkan, emekli tazminatlarıyla alakalı vatandaşlarımızın talepleri var. Kimisi diyor ki, bilmiyorum tabii bu söylentiden ibaret, tek seferde maaş emekli tazminatlarını aldıklarını, kimilerinin 9 taksit halinde aldığını, kimisinin 2 taksit halinde aldığı şeklinde arkadaşların talepleri var. Bununla alakalı bunu dile getirmemizi istediler. Yardımcı olursanız seviniriz.
Hemen soralım. Hemen soralım. Ne durumdasınız? Ödüyor musunuz ve nasıl ödüyorsunuz?
Aylık taksitler halinde ödüyoruz başkanım. Protokol yap.
İlgili kişilerle protokol yaparak yapıyorsunuz.
Evet başkanım. Protokol yaparak protokolle de aylık taksitlerini her ay ödüyoruz. Ayın 15'i 20'si.
Ve benim söylediğim bir şey var Ali Bey. Orada 200 bin civarında rakamın altındakilere 10 taksit falan yapmayın. Ödeyin. 1-2 taksit ödeyin. Ama adamın alacağı 1,5 milyon, 2 milyon gibi bir rakamsa onu makul bir taksite bağlıyoruz.
Evet. Ya.
100 bin, 100 bin gibi civarında.
Evet.
Evet başkanım.
Ama kişilerin de personelimizin de mağdur olmaması için elimizden geleni yapıyoruz.
Teşekkürler Sayın Başkan.
Rica ederim.